Evet kardeşim, aldık bizim böceği, geldik yine kankam. Kankam karşı takım böyle. Baya güzeller. Bizim takım da gayet güzel. 3 girdik. Abo MS'e bak. Çok fazla MS var. Evde değilim çünkü. Harbiden bir uçak geçiyor yanımdan. Çok MS var ya. Oo nasıl gidiyor? Bakalım neler yapacağız böyle bir MS'te. İnanılmaz MS var. İnanılmaz ya. Şu an var ya siz fark etmiyorsunuz ama oraya oynarız babacığım. Dur. Çok iyi. Yakalar mıyız bunu? Yok gitmiş. Şuradan da farmı hızlayalım. Çok iyi oldu bence. Hatta şöyle yapalım biz. Güzel keseriz bu arada. Ah be oğlum. Çok iyisin. Şuradan bir tur çıkacağım. Bekle. Çok iyi. Bunu da kestik. Mükemmeliz kardeşim. Valla bu MS'de var ya mükemmel oynuyoruz. Bir dakika. Çar var ya çok tuhaf yürüyor şu an. ADC'yi burada bir tur daha keser miyiz? Güzel hasar. Giremez buraya. Allah kaçırdık valla. Çok iyi. Kanka bunu at oraya. Yok atamadı onu da. Adam mavisini oynayalım biz. Gel kankam buraya. Attın mı? Adamsın. Oynarız ona. Canını azaltı. Çok iyi. Uçak geçiyor kardeşim. 10 numara oldu. Hop hop hop. Fiske attı adam. Fiskesi de yok. Öldük.
Oğlum bir git lan. Tamam yeter bence. Şuraları hemen alayım. Çarpım dönsün kaplumbağaya gireceğim kanka. Oo nasıl MS var? Kaplumbağaya mı girdi? Yok. Kaplumbağaya gir kankam, geliyorum ben oraya. Valla mükemmel başlangıç. Oo baksana gitti internet. <clears throat> Yapacak bir şey yok. Yoksa video atamayacağım. Bugün evde değilim. MS'e bak. Hiç sabit değil. En sevmediğim MS. Kestik onu. Çok iyi hasar ama var ya. Şuna bak, internet gidiyor. Bildiğin internet gidiyor yani. MS değil, internet gidiyor. Vallahi kankam uçak sesi falan olacak. Yapacak bir şey yok. Yoksa video atamayacağım. Wi-Fi'miz de yok. İnternetimiz bok gibi. Çok iyi. Mavisini oynar mı bu? Şuradan geçersek çakmaz. Çok iyi kestin kankam onu. Adam oyundan soğudu ya. Vallahi bitti adam yani. Çok iyi be kardeşim be. Buraları da temizleyelim kankam. Sur geliyor biz böyle devam edersek ama. Tamam. Bayağı öndeyiz. Çok iyi. Kardeşim gel buraya. Vur kankam. Yok kötü oldu orası. Bir dakika. Ölmedi lan. Çocuk neyine güveniyor? Kestim lan. Çok iyisin. Yok bana gelemez. Tamam çok güzel. Geldim oraya hemen aşağı. Hatta dur şunu tekleriz diyeceğim. Yok. Şöyle geçelim. Hiç görüş vermeyelim. Gördü. Kaplumbağaya geleceğim kankam. Şurayı bir alayım hemen. Ya çok da ezmek istemiyorum. Sur verecekler. Biraz toparlasınlar. Üstlerine oynamayacağım. Bizim takım bir dom alsın yavaştan. Birincisi dom aldı. Kardeşim dom aldı şu an. Sen Çok güzel. Bir ADC'yi tekleyelim. Tamam, öldü. Çok iyi. Burayı hemen alayım. Ya sur verecekler biz böyle devam edersek. 6 dakikalık video da atılmaz yani, bekle. Biraz oynamayacağım. Şu kaplumbağayı alayım. Tamam, çok güzel. Aynen, farmları itelim, biraz kasılsınlar. Bakalım farm 8K öndeyiz. Kestik yine vallahi. O da çok hata yapıyor yani. Onu kesmesem de olmaz. Çok güzel. Öl kankam orada. Ölmedi. Lan! <laughs> Oğlum nasıl ölmüyor? Neyse, güzel oldu. Ana vallahi ölür diye şey yaptım. Çok iyi. Tamam. Sen de öl.
Initiate retreat.
<clears throat> Ya biraz rekabetli olsun diye şöyle ölmemiz iyi oldu aslında. Hemen kardeşim biz ormanımıza girelim. Keyfimize bakalım orada biraz oyun. Sur verecek olsalar vermişlerdi gibi düşünüyorum. Çok iyi. Oo, karşıdaki adam var mı iyiymiş yalnız ha. Hemen şuraları alalım biz de. Biraz gitmeyeceğim fight'lara. Bakalım ne yapıyorlar diyeceğim de. Çocuk 2 vs 1 attı bizim orada. Şurada bekleyelim bakalım bir.
Your team destroyed a
<clears throat> Çok vuruyor bizim ADC bu arada. Leslie'ye gıcık oldum. Kafasını patlatacağım şimdi onu. Tamam.
Çok iyi. Tekrar çıkar mıyız? Tekrar çıkarız birini. Çok iyi. Şu red'i alalım kankam, biz gidelim. Bak bak.
Killing spree.
Çok güzel. Ölün kardeşim öl.
Look upon me and witness the end of time.
Bir dakika.
Scurry and hide.
<clears throat>
The shadows are coming for you.
Vallahi oyuna hiç odaklanamadım. Şimdi şuradan biri gelsin tekleyelim hemen kafasını patlatalım derken attı adam ultiyi. Çok iyi.
Mega kill.
Lord'u almayacağım. Bu uzasın.
Request backup.
Adam 8K maşallah var.
Request backup.
Çok güzel. Bekle. Çok iyi oldu.
Slain.
Oğlum kime kader kime kısmet oldu.
Double kill.
Öldük be valla. Oto bastım, Lesley tek yedi orada. Evet kardeşim de öldü orada. Valla bunlar savunacaklar. Oyun güzel olacak. Hala salmadılar. Adam farmı çok güzel, eline sağlık. Çok güzel kestim. Kesemedi onu.
Mega kill.
O bayağı vuruyor yalnız ha.
An ally has been. Your team destroyed a turret.
Sirklenmemizi yapalım. Bakalım bakalım. Orada hala almayacak kanka. Valla uçak sesi falan olacak artık videoda, yapacak bir şey yok. Havalimanına çok yakınız yani, dibinde şu an. Evet sen de öl, izliyorum. Güzel dur. Tamam, ultisini attı.
Oo, tekleyemedik vallahi. Vallahi merak ediyorum nasıl şey yapacaklar. Şurada duralım. Herkes aşağı döndü. Şuradan oynarız. Arkadan Lesi'ye kadarız burada. Uf, adamı var ya direkt sildim oyunda. Öldük. Yok ölmedik. Yanaşırsa ölecek. Oha. Kardeşim öldük vallahi. Kanka bitirsek bitiririz de bitirmek istemiyorum. Çünkü çekecek zamanım yok.
Enemy has been slain.
Maç hem çekişmeli olsun. Bakalım ne yapacaklar. Her türlü oynarız bunlara karşı. Bakayım durumları nasıl olmuş. Bir tek Hanzo çok kötü durumda şu an. Baya kötü. Çocuğun cidden maşallah var. Aldous da çok güzel oynadı. Oyun başı düşmedi adam. Lord mu alıyorlar? Bekle. Onu işte çaldırırsak oyun dönebilir direkt. Çok iyi.
An ally slain Lord.
<clears throat> Buraları temizleyeyim hemen. Bensiz bitirebilecekler mi acaba? Çok merak ediyorum. Hiç girmeyeceğim fight'a. Şuradan şurayı itelim yeter. Derken bizim çocuk öldü, bitmez.
Request backup.
Bakalım ne yapacaklar. Yo, bayağı içlerinden geçtiler bizimkilerin.
Enemy rampage.
Adam beni de kesti bu arada. <clears throat> Çok iyisin.
Has been slain.
Valla Cyclops çok bozuk hero var. İçinden geçer bunlar. Adam full item olmuş. İtemleri de çok doğru yani. Valla saplar geçer şuna. Hiç acımaz. <clears throat> Red'i alma kanka.
Initiate retreat.
Alacak tabii o. Aynen. Evet kardeşim. Gidelim bitirelim bakalım nasıl yapacağız. Şimdi bunlar kasıldı. Herkes denk oldu yani artık. Önde geride bir anlamı kalmadı. Bizim ilk tekleyeceğimiz Leslie. Adamın maşallahı var. Ona bir ulaşırsak. Götürürsek ulaşırız.
Hepsi oraya döndü. Çok iyisin. Leste'yi kolluyorum şu an oradan. Öldü o. Tamam. <clears throat> Çok vurdu adam ya. Tamam, Leste'yi çıkardıysak oyun biter vurdu. Biter mi bitmez, Hanzo varmış. Çok güzel vurdu. <clears throat> 10 numara oldu vallahi. Çok vuruyor adam ya. <clears throat> Vallahi bitirmedik bitirmedik de oyun harbiden sıkıntıya bindi şu an. Cyclops Leslie falan. Kanka çok bir söverim sana da. Gitti oraya girdim bir de orada. Aferin sana. Bekle. Çarp da yok. Hemen alalım onu. Tamam. Bunu ver bana. Attı adam ultisini. Çok güzel oldu. O tarafa gidiyor. Şuradan şeyi keseriz. Çok iyi. Tamam, çok iyi. Bekle. Abi nasıl gireceğiz biz buraya? Çok iyisin abi. Şurayı itelim hemen. Çocuğu. Çok iyi. <clears throat> Oyna. Oyna abi. Çok iyisin. Çok iyi be. Vallahi çok güzel. Mükemmel maç. Kankam keyif aldıysan bir like atarsan, bir yorum patlatırsam çok çok mutlu edersin beni. Skor tablosunu göstereyim. MVP kimde? Vallahi uçak sesi olsun, MS olsun. Biraz zor video çektik ama MVP bizdeymiş. Gayet güzel kankam.
20'ye 5 11. Hasar tablosu 126. En çok hasar bizde. Gayet güzeldi maç. Kankam görüşmek üzere. Allah'a emanet.